Tv Kolik kanalından herkese merhaba. Geçtiğimiz yıllarda Fikret Orman Başkanken Come to Beşiktaş kampanyasıyla
Beşiktaş'a gelecek mi gelmeyecek mi deyince hemen Pepe'nin kendi Instagram hesabına mesaj göndermeye başladılar. Come to Beşiktaş diye. Sonra Pepe de
yorumlara tutulan Diego Costa bu sefer gerçekten Beşiktaş'a çok yakın. Yıldız bir forvet istediğini sıkça belirten Sergen Hoca devre arasında Hulk'u alın diye yalvardım, almadılar demişti.
Ben devre arasında Hulk'u istedim. Açık söyleyeyim, almadılar. Ekonomisi de çok büyük falan değildi yani. Yalvardım Hulk'u alalım diye, almadılar. Niye?
Geçtiğimiz Kasım ayında Atletico Madrid ile sözleşmesini fesheden Diego Costa o günden beri takımsız durumda bulunuyor. Son sezonlarda yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Avrupa'nın büyük takımlarının gözünden düşen Diego Costa, Beşiktaş'la Şampiyonlar Ligi'nde ben hala buradayım mesajı vermek istiyor. İki taraf arasında maddi açıdan çok pürüz olmadığı öğrenilirken 10 gün içinde bu transferin açıklanması bekleniyor.